O tarafta gupse dans etmeye başlayacak. 4 desek burada, 3 dakikadan biraz fazla oluyor. 4 desek 5, 7, 15, 16 dakikalık bir performans olmuş olacak.
Var ya, başta gelecek olan. Onu burada hep birlikte birdenbire huuu diyerek kendimiz yapsak.
Daha parazit gibi yalnız o ses.
Tamam, daha parazitli yapalım biz de o zaman. Yani şey yapabilsek keşke.
Maxi. Bir, iki kişi, iki tane mıncıklama lazım. Bir ikinci kişi de yine çekin kılıcınızı. Ha, sen misin? Kaçmaya başlıyor.
Ha, burada kaçıyorlar.
Şimdi
Gelsene sen.
Aa, bırak.
Gel gel de bir şey.
Onu ne yapacağız?
Hayır.
Tamam işte onun bakışıyla yedireceğim yani. Sadece dönüş olmayacak hani onun için dönüş değil de. Ben ortaya bunu bakarak şöyle evet hani ikisine de yedireceğim. Evet ölüyorlar yani aslında. O da ölüyor. Onu da göstereyim.
Buraya bir tek.
Hocam buradayım.
5 ses yukarı çıkması. Siz deneyebiliyor musunuz?
Canın ince.
Fırla.
Canın benden daha ince.
Efendim hu Mevlam hu
Mevlam hu, efendim hu, Mevlam hu,
Efendim hu Mevlam hu.
Mevlam hu.
Onu öldürmen gerekmezdi. Ne demek ölüyor? Onu öldürmen gerekmezdi.
Adalet ne olacak peki?
Hangi adalet? O bizim işimiz değil. O Allah'a mahsus.
Hazreti Ömer'in adaleti ne olacak? Onu örnek almamızı söylediler bize.
Üç kuruşluk bilginle bana Müslümanlık taslama.
Beyler, kendi eksikliği bir buradan kaldır.